Selam.
Selam.
Ee, bitirmişsin bile, bana ihtiyacın kalmamış.
Ya sorma, resmen çocuk gibi heyecanlandım. Uyuyamadım biliyor musun? O yüzden erkenden kalkıp geldim. Ee, nasıl olmuş?
Yani bütün iyi olanları yapmışsın. Nasıl olabilir ki?
İşte üçe indirmem lazım bunların sayısını. Biri garanti de
Hangisi?
bizim tatlımız. Altın kalp.
Diğerlerinden daha mı iyi sence?
Onlar da iyi de ben altın kalbin uğruna inanıyorum. Yani o bana, daha doğrusu bize iyi geliyor. Onda ikimizden de bir şeyler var. Ve ben kaybetsem de, kazansam da, yani hüznü de, mutluluğu da onunla yaşamak istiyorum.
Kimle gideceksin?
Aslında o değil de yemeklerde sakatat mı kullansam? Babanla konuşurken aklıma takıldı.
Serkan'ı götürebilirsin. Aa, gerçi Cansu da olur. Yani yardımcı olarak bir kız alırsan iyi olur senin için.
Yani yardımcı olacak bir şey yok ki. O yüzden yamağa ya da asistana gerek yok. Yeter ki sana moral versin, destek versin. Yani sevdiğin bir arkadaşın, karın, sevgilin, her şey olabilir.
Ha, e, Serkan ve Cansu değil. O zaman...
Dana yanağı. Buldum, dana yanağı. Ben dana yanağıyla çok iyi yemekler yapıyorum. İçeride olması lazım, ben bir getireyim onu.
Ya kimle gidiyor bu herif? Delireceğim ya. Ben değilim. Ben olsam bana söylerdi zaten de. Başak. Başak Bülent'e sorabilir. Evet. Ay hadi aç kızım ya. Aç şu telefonu yani. Ne zaman ihtiyacım olsa duymuyorsun. Başak ya. Mesajımı gör bari.
Acil beni ara.
Alo Pelin, çabuk söyle hadi maçtayım.
Başak, Sinan yarışmaya biriyle gidiyor ve o biri ben değilim. Ya sıkıştır Bülent'i ne olur, öğren kimmiş ne olur hadi.
Ya bak hayatta soramam ben şimdi maç maçtayım. Bak ne olur vallahi bu sefer Pelin'e kız. O kadar çok aradı ki ben ona bir şey oldu zannettim ne olur.
Ya Başak, bir tane görevin var ya. Bir tane görevin var, şu kalede duracaksın. Madem bu kadar oynayalım oynayalım dediniz, şu işi biraz ciddiye alın ya.
Allah Allah nasıl ciddiye alayım mesela senin sergiyi ciddiye aldığın gibi mi?
Ya ben senin için bir ton yol çektim, orada boş boş duvarlara bakmaya gittim.
Allah Allah ben de senin için buraya geldim. Bu güneşin altında bana para verseler gelmezdim ben.
Ha öyle mi? O zaman bir dahaki sefere şöyle yapalım. Ben böyle buralara buralara tavana her yere tuğla ördüreyim. Hem çok sanatsal olur hem de güneş olmaz. Nasıl fikir?
Bu mu senin sanat anlayışın ya ne kadar sığsın Bülent?
En azından gidip böyle boş boş duvarlara bakıp o çok güzel iş harika falan filan demiyorum Başak.
Allah Allah o anlamadığın için olabilir mi acaba?
Ay yeter ya, ya yeter yeter. Ay coştunuz iyice. Bana bakın. Ya bu sahadan centilmence çıkacaksınız, tamam mı? Ya da vallahi sezon sonuna kadar maç yasağı getiriyorum.
Öyle mi? Ben gidiyorum zaten siz oynayın burada. Sığ.
Ben de bundan sonra seninle beraber hiçbir yere gelmiyorum o zaman.
Gelme!
Hadi abi.
Ben kaleye de geçerim. Forvet de olurum.
Ya ben burada deliye döneyim. Yani bu adam yarışmaya kimle gidiyor diye. Kız gol derdinde ama. E, ne oldu, ne yaptın, buldun mu dana kulağı?
Dana kulağı değil, dana yanağı.
Ama her neyse.
Ben onu aramaya gitmemiştim ki içeri.
Neyi aramaya gitmiştin?
Çok mu merak ediyorsun kiminle gideceğimi?
Yani.
Merak ediyor musun? Etmiyor musun?
Tabii ki de ediyorum. Sen de anlamıyormuş gibi. Bütün gece öldüm zaten meraktan. Hoşuna gidiyor değil mi böyle yapmak?
Sana sürpriz yapmak hoşuma gidiyor.
Nasıl yani? Beraber mi gidiyoruz?
O anda gözlerinin içindeki heyecanı, mutluluğu görmek hoşuma gidiyor. Benimle gelir misin? Ben sadece sen oradayken kendimi daha iyi hissedebilirim.
Tabii ki. Tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.